Fidanı tek gövde yapıyoruz. Fizyolojik dengeye getiriyoruz. Verime yatıracağız. Dengeli bir taç düzeni oluşturuyoruz. Ve ağaca bundan sonraki bütün hayatı boyuncaki formunu siz bu şekilde veriyorsunuz. Hedefiniz önce alt dalları kesmek, kademeli bir şekilde yukarı çıkarıp sonra içeride ana dalları oluşturmak. Mesela burada bak şekil budamasında yanlış yapmışlar. Vakti zamanında yapmamışlar. Burada bir tane dal kalmış. Bu mesela bu sıkıntı. Çok sert budama yapmıyorsunuz. Ürünü görmek için kademe kademe her yıl bir dal iki dal çıkara çıkara fidanın kökten gövdeden gelişmesini sağlıyorsunuz. Mesela bak bunlar gelmişler artık. Bunlar artık yavaş yavaş şekil verilecek. Buna gidiyorsunuz, ağaca yaklaşıyorsunuz. Ağacın etrafında tam dur dönüyorsunuz. Sonra da kademeli bir şekilde alttan önce yukarıya çıkartıyorsunuz. Sonra içeriden bir dal alıyorsunuz. Bu kadar.
Hocam bölge ne kadar kırsal değil mi?
Çok büyük kesim yapmıyorsunuz. He?
Çok kırsal alan.
Yani fotoğrafta bölgenin kırsallığına mı takıldın?
Evet.
Evet. Ne yapalım? Yakmışlar, kesmişler. Kaz Dağları'nda da zeytinlikleri şey yapıyorlar, yazlık yapıyorlar. Onları ne yapacağız?
Hocam gene Zeytinli'den çıkarken sökmüşler bu fabrikasının karşısına.
Evet, söküyorlar. Konumuz o değil. Kök ve gövdeden siz besin maddelerini aldığınız için bu besin maddelerini yukarıda işletmeniz için ağacı mutlaka budamayı hafif yaparak yukarıya taşınmasını sağlamanız gerekiyor. Hangi amaçla yapıyoruz şekil budamasını? Verim verecek ana dallar oluşturuyorsunuz ve hızlı bir şekilde verime yatırıyorsunuz. Erkenden verime başlatıyorsunuz. Yaşlanmayı ve zayıflamayı önlüyorsunuz. Meyve büyümesini sağlıyorsunuz. Bir de periyoziti azaltmak için. Budama ekipmanlarınızı temizlemenizde yarar var. Temizlemeseniz ne olur? Hemen hızlıca bordo bulamacını atmanız gerekiyor. Yine burada da aynı şekilde baktığınızda ağaçlar çok sık, çok sık dikim yapılmış. Bunlar hatalı. Ağaca yapay bir şey vermek çok riskli, şekil vermek. Bu yüzden de mutlaka ağacın fizyolojisine göre bir şekil vereceksiniz. Dik gelişmesi için de bir herek bağlamanızda yarar var. Üst üste 2 yıl budama yapılmamalı diye söyleriz ama
Hocam şeyi kaçırdım. 47 santim onu orayı bakmadım.
uç alma,
Uç alma. Tamam hocam. Her şey geldi. Hani 60 santim topraktan
taçlandırma, o 60 santim taçlandırma. Aşırı budama yapıp uyur gözleri uyandırmanızın bir anlamı yok. Kademe kademe yapıyoruz. Çok tırnak bırakmıyoruz. Ondan sonra da kısım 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 devam edip ağacı mahsuldar dönemini arttırmış oluyorsunuz. Ondan sonra da 2 metre boy olmaya başladı mı elekleri kaldırıyorsunuz zaten. Ondan sonra da işleyişi almaya başlıyor ve ileriki dönemlerde ağaç zaten kendi hem fizyolojik şeklini hem rüzgara ve ışığa karşı şeklini almaya başlıyor. Mesela bazı ağaçlar böyle bu tarafa doğru daha çok sürgün verirler. Niye? Poyraz buradan çok kuvvetlidir. Bu kuvvetli poyraz nedeniyle de şey yaparlar ağaçlar, bu tarafa doğru yatarlar.
Doğru esiyor hocam.
Ben bilmiyorum rüzgar yönlerini. Belki ilk dönem derste anlatılmış olabilir. Takip edersen notları.
Poyraz Balkanlardan esen değil miydi?
Evet, ben bilemiyorum. İlk dönemki dersleri bir kontrol ederseniz ondan sonra yani ağaca bir de çatı yaptırmanız lazım.
Eğer Kafkaslardan.
Goble dediğimiz şey vazo şeklinde gövdeyi böyle ikiye ayırmak, iki şekilde. Ve bu sayede ağaçta budamayı, hasadı daha kolay yaparsınız. İlaçlamayı daha kolay yaparsınız. Bazen de meyveye yatırmada yavaş olur. Mesela bu bahçede çok sık, gene söylüyorum, bahçe çok sık, kademe kademe şekil budaması yaparsanız eğer, seyreltirseniz o zaman istediğiniz sonucu alabilirsiniz. Burada da yine aynı şekilde karanlık bölgeler çok fazla. Bu karanlık bölgeleri ne yapacaksınız? Aydınlık getireceksiniz. Gireceksiniz içine, altına yatacaksınız. Bu arada ben bu su borusunu kullanamıyorum. Su borusu kesme makaslarını kullanamıyorum. Ama bazı üretici arkadaşlarım bu su borularını çok güzel, su boru makasları var. Çok güzel kesiyor böyle.
Ha.
Çok güzel iş yapıyorlar.
Hırsızlar onları kullanıyorlar.
Evet, işte bazı insanlar onları çok mahir kullanıyorlar. Ben onlardan değilim. Böyle içini açıyorsunuz, kademe kademe kesip ondan sonra şeklini, nihai şeklini veriyorsunuz ağaçların. Budama dallarında ne yapıyorsunuz? Kompost yapıyorsunuz. İlk diktiğinizde ağaç böyle alt dallardan bir veya iki tanesini alabilirsiniz veya uçlarından kesebilirsiniz ki gençlik kısırlığını azaltmış olursunuz. Burada da yine bakın birden fazla gövde var. Gövdeleri seyreltip ağacı tek gövdede üçlü bir Mercedes şeklinde yapıştırmanız lazım. Hereksiz olursa bu sefer de ağaç yatar. O yüzden de rüzgar yönüne bir tane herek yapmış olmanız lazım. Yine burada ağacı katlı yapmışlar. Önümüzdeki yıllarda mesela şu dal kesilecek. Böyle bak işaretledim orada kırmızıyla. Perdeyi kapatın görmüyorsanız.
Ha tamam, ikinci tamam.
Evet, böyle kademe kademe dalları kese kese ne yapacaksınız? Alttaki beyazı da kapat. İçinde de yine dengeyi bozucu dallar varsa bunları da ne yapacaksınız? Alacaksınız. Çeşitli budama şekillerimiz var ama iki gövdeli ama şamdan. Biz zaten en çok bunları kullanıyoruz. Bu şamdanla şeyleri.
Bunu da kullanıyoruz aslında. Vazoyu da kullanıyoruz. Bunu da, bu da var. Doğru. Arazilerde değişik bölgelere göre şeyler yapılabiliyor. Hedefiniz hep bu. Mercedes. Yukarıdan baktığınızda Mercedes'i görmeniz gerekiyor.
Bu fotoğraflardan benzer olanları.
Sorusu olan var mı?